Gereksiz kullanımı evet zararlı, boşu boşuna ilaç veriyorsunuz. Bir de hatalı kullanımı o daha da kötü. Olması gereken ilacın yerine farklı bir ilacı hatalı olarak kullanabiliyorsunuz. Her ikisi de tehlikeli durumlardır. Antibiyotik kullanımında dikkat etmediğimiz zaman elbette bunun bir maliyet sorunu da söz konusu. Ülkemiz milyarlarca lirasını boşu boşuna harcamaktadır. Antibiyotik kullanımının üçüncü bir noktası da bu ilaçların olabilecek alerji risklerinin de istenmeyen etkilerinin de çocuklarda göz önünde bulundurulması gerekliliğidir. Antibiyotikleri biz pediatride kimde kullanıyoruz? En sık üst solunum yolu enfeksiyonlarında kullanıyoruz. İkinci sıraya baktığımız zaman alt solunum yolu enfeksiyonları, sinüzitler, otit, tonsillit ve özellikle de yumuşak doku enfeksiyonlarıyla üriner sistem enfeksiyonlarında ayaktan vakalarda kullanılıyor. Buna dikkat edin. Antibiyotiklerin çoğu hastanelerde değil, toplumda ayaktan gelen vakalarda kullanılmaktadır ve en sık kullanılan gruptaki hastalıklarda bunları oluşturmaktadır. Antibiyotikleri kullanırken tanının doğru olması, klinik temellere dayanması, doğru zaman ve sürede verilmesidir. Günümüzde viral enfeksiyonlarda gereksiz yere kullanıldığı gibi gerektiği durumlarda da geç kalınarak hatalı kullanımını da maalesef bunun yanı sıra görebilmekteyiz. Sözün özü antibiyotik kullanımı ciddi bir iştir. Adeta bir kanser kemoterapisi planlar gibi antibiyotiklerin doğru seçimi bizim için önemlidir. Her ateşli gelen çocuğa en geniş, en pahalı, en etkin, en geniş spektrumluyu değil, onun için doğru olan en etkin ilacın verilmesidir. Buraya dikkat edilecek nokta her pahalı ilaç etkin, daha güçlü bir ilaç demek değildir. İlaçların doğru zaman ve doğru hastada kullanımı iyi hekimliğin zaten bir gereğini oluşturmaktadır. Antibiyotik kullanımına eğer dikkat etmezsek, bu ilaçları harcı alem olur olmadık gereksiz ve hatalı kullanacak olursak, ileride antibiyotik çağını yaşadığımız gibi antibiyotik sonrası bir çağda çaresiz kalabiliriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.